Cümleten selamun aleyküm sevgili dostlar. Yunus İslam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere e, Adnan abinin çiftliğinden sesleniyoruz arkadaşlar. Adnan abi öyle arıları çoğalttı maşallah. Bahar'ın hiç arısı yoktu. Biz iki tane arı sahiplendirdik kendisine. İki tane başka birisinden, iki tane başkasından bölme falan derken on on iki tane arısı oldu arkadaşlar. Şimdi hasatı yapacağız inşallah. Ben e, ona kameramanlık yapacağım. E, güzelce e, balları alacağız arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Ben kaldırayım Adnan abi. Sen kamerayı tut.
Nasıl kaldır? Ha, nasıl kaldıracaksın ya?
Ben kaldırırım.
Hadi bakalım kaldır bakalım nasıl kaldıracağız. Allah vermiş balları şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şu şeyin üstüne koyalım. Ha.
Koyayım da bunun üstüne bir tane koyarız ya. Üst üste koyardık şöyle.
Ha işte.
Yere koysaydık bu dengesiz ama.
Yok be, dengede olur o ya.
Allah. Adnan amca.
Hı.
Bal aldın mı hiç?
Hiç almadım.
Ara mevcut azalmış. Biraz da.
Hı.
Artık almazsan olmaz.
Ne?
Artık alman lazım derim.
Abi sen dedin, senin doğrultunda çalışıyoruz biz ya yani.
<laughs> Tamam.
Ne taraf? Bu tarafı mı tutuyoruz şunun kamerası?
Ben ne dersem o mu?
Evet efendim, bu sonucu da ben de yapabilirdim bu işi ama baştan beri beraberiz ya.
Evet. Evet. Körükle bakalım Adnan abi.
Onu sonuç, sonuç, sonuçlandırmak için yani.
Bu arı. Evet. Boş katın var mı?
Boş kat yok, birini boşaltacağız.
Hiç yok mu kat?
Bakayım var, ha var var dur.
Şu yok mu?
Var var o boş.
Bu niye boş?
Şuradan aldık ya abi, bir tanesi çoğaldı diye şey ettik ama boş çıktı yani. Bunları aldım oradan.
Ha.
Koymuştum.
Tamam.
Ama hiçbir şey olmayınca bunları boşaltmak zorunda kaldım.
Evet Adnan abi. Karakol mu yapacağız bunlar sen?
Hı.
Vallahi iyi.
Yapmaya başladıydık. Vazgeçtik.
Görmüş biraz da.
Hı hı.
Alt kata sen son, sonra bakarsın. Burada bir cacık yok.
Ama oraya koymayalım, indirmeyelim mi şurada ana, analıyı?
Ne?
Bu boştur yani. Bak hele.
Boş olsun, onlar, onda petek var.
Alalım mı onları?
Onları alalım abi de şeyi aktaralım. Bu burada analı var varsa iki de zaten ana burada yani.
Onları hep alacağız ya. Mesela bir tane şey çıkar. on çıta falan. Al diyorsan alalım biraz da.
Abi şuna bir bakalım, bunu
Bunlarda petek var yani. Bunda alacaksın mı bunları?
aktaralım bunu. Yani şimdi boş boş durmasın, dolu aşağı inmeyecek mi yani?
Tek kata indiremeyiz zaten de iki kata mecbur.
İki kata indirelim işte yani.
Mecbur iki kat olacak da. Sen dediğin gibi olsun ya, sıkıntı yok.
Yok abi estağfurullah ya.
Adnan abi.
Estağfurullah yani.
Ama iyi bak, bu sene bol bol petek işlettirmiş oldun.
Hı hı.
Seneye bunları ver verdin mi
Tabii.
rahat edersin yani. Peteği olan adam arıcı rahat eder. Şuna bayağı uğraştın değil mi? Petek yapacağım, şey yapacağım diye.
Ya tabii ilk şeyimiz.
Evet arkadaşlar, biz bu ana alt katı arı rahatlasın diye verdik zaten. Ee, bu Adnan amcanın şeyi olacak bunlar. Güvelendirme Adnan abi bunları.
Ha, onu
Ee, arıyı güvelendirmedin mi sıkıntı olmaz. Bunu kök alalım. Bunda bal var biraz. Polen de var. Bunu bırakıyorum.
kenara koyalım ha.
Güzel polen çekmiş arkadaşlar buradan. Bunda da muhtemelen polen var. Polen geliyor arkadaşlar. Biraz havalar serinledi. Bir şey çiçek açmış herhalde. Evet. Bunda da polen var Adnan amca. Bunu şey olursa bir arıya verirsin, tamam mı? Siyah peteklerden ver.
Tamam. Tamam.
Şimdi kışın siyah verilir arkadaşlar arıya. Yazın beyazı çok sever. Kışın siyah. Evet, bunları da alacağız. Böyle. Tamam, çok yapma. Evet. Ya bal alırken çok dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Çünkü kraliçeyi öldürme durumu var. Kraliçe öldürme yaptığınız için bir anlamı yok.
Şimdi
Evet, buradan başlayalım. Bu da karakovan yaptırmış petek. Peteğimiz boş.
Adnan abi bol bol petek çıkacak herhalde sana.
Herhalde abi vallahi çıkmayacak yani.
<laughs> Evet, şunda bal var, süzme bal. Bunu süzersin Adnan, şey Adnan amca. İstersen bunu koyabilirsin.
Koyabilir yani.
Dursun bakalım şimdi şurada da.
Tamam.
Silkelemeyeyim bakalım bir.
Yerleştir.
Durumuna göre.
Sen nere, şeyi nereye koydun? Kutu bir getirmedin mi?
Kutu önünde ya.
Ha.
Bunda da aynı deminki gibi üstte bal var. Ama hiç sırlama emaresi yok. Yeni bir bal mı bulmuş gelmiş bir yerden, ben anlamadım.
Ya bu, bu sene öyle.
Bizim arı koyduğumuz yeri satmışlar Adnan abi.
Öyle mi?
Vallahi. Dün telefon açtı adam. Dedi ya sattık pazartesi dedi şey gelecek dedi. Kepçe gelecek dedi.
Ha.
Arıların dedi değişti diyorum dedi.
E, nereye değiştireceksin?
Tamam dedim ya. He?
Ne tarafa götüreceksin?
Vallahi abi şuraya koyayım diyorum ya.
Getir. Getir getir.
Öyle yapayım bari diyorum.
Hı hı.
Hem sana yakınlaşırız.
Hı hı.
Çağırdım gelmedin derdi olmaz.
Ya beraber.
<laughs> Öyle değil mi?
Hı hı. Dedim ya iki, bu ikinci kat yani. Ana burada yani. Benim bilebildiğim.
Ana burada olmasa da yavru burada.
Yavru burada yani başkasında göremeyeceğiz belki de yani. Hep burayı görmüş yani. Bak.
Benimkiler de öyle Adnan abi ya. Bak ana burada, gördün mü şu? Gördün mü kraliçe?
Ha gördüm gördüm.
Güzel siyah bir kraliçesi var. Dur şunu güzelce çek de aşağı doğru indir.
İşte.
Evet burada arkadaşlar. Şöyle yan tut amca. Ha.
Şöyle.
Ha şu işte arkadaşlar. Bakayım bir açık mı o? Evet evet açıkmış. Arkadaşlar Adnan abi <laughs> kameraman değil, kusura bakmayın biraz çekimler şey olabilirse.
Ay, acemilik olursa.
<laughs> Adnan abi e, bilgili arıcı ama e, şey bilgisiz kameraman.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Yo yo maşallah. Arıların durumu çok güzel Adnan abi.
Evet. Buradan zaten bal beklemiyordum ben. Kıyıda kenarda varsa diye.
Var var da şey bal var.
Bak elindeki o işte mesela.
Bal var ama bu Bunu alalım mı? Polenli güzel bir çıta da arıya versek daha iyi olur.
Tamam. Koy bir köşesine.
Şunu ben kenar çıtası yapayım.
Kenar çıtası, ha ben de öyle düşünüyordum zaten. Polenli ballıysa kenarda dursun. Yavru atmasın. Yesin.
Atamaz zaten.
Yesin içsin yani.
Tabii. Ya bu arılar bize lazım. Adnan abi.
Tabii.
Evet, bu da ballı bir çıta Adnan abi. Bunu, bu da bunu üste koyayım ben şuraya. Bunları alacağız.
Tamam.
Ee, şimdi arının mevcudu e, bir, bir, bir kovan kaldırmaz, tamam mı? Alt kat kaldırmaz.
Tamam. İkinci kata çıkaracağız.
Mecbur mecbur ikinci katı kullanacağız yani.
Şuraya çırp abi. Şuraya.
Çırpacağım abi. Evet. Buradan devam edelim bakalım inşallah. Böyle sana
Şöyle gari balları ver gari.
İnşallah Adnan abi. Ben değil de <laughs> arılar verecek sana da arılar bol bol petek vermiş daha.
Hı.
Bunda bal var. Ama kalın bu. Tutmuyor. Evet. Getirdin mi şeyi?
Getirdim şurada. Bezli dedim ya.
Evet. Süzme.
Fırça da orada.
Adnan abinin süpürgesi de orijinal arkadaşlar.
<laughs> Fırçayı bulamadığım için.
Ben de geçen sene Gökçeada'da böyle bir fırçam vardı. Onunla hasatını yapıyordum evvel sene. Adnan abi paraya kıymış. Bal kovasını bile almış şeyini. Ben de aldım dün iki tane. Plastik o renkli olanlardan aldım. Enteresan. Adnan abi bu iş enteresanlaşmaya başladı ha. Ben sana değil.
Olduğu kadar abi, ne yapalım biz? İlla şeyimiz yok.
Bal var ya, bal var da şey. Niye açık bal bunlar? Ben onu anlayamadım.
Anayı indirmeyince mi oldu? Ne oldu bilmiyorum.
Kraliçe şeyi e,
Hı. Baksana yeni sırlayarak geliyor yani.
sırlamıyor, sırlamıyor. Bal gelmiş bir yerden.
Hı.
Ya en azından dört katlı arıydı ya. İki kata indirelim bunları. Buraya zaten ana arı çıkmaz. Ben şimdi sana bir sistem yapacağım buna.
Evet.
Ana arı çıkmaz gari yukarıya. Onları da birkaç gün sonra alırsın.
Hı hı.
Gari zaten komşu olacağız seninle.
Tabii inşallah.
Ondan sonracığıma
Şunu da sıyıralım mı?
Neyi?
Kıyı kenar derneği.
Onları süzerken sıyıracağım Halil amca. Şey Halil diyorum.
Bunları hep süzeceğiz. Ben onu bile süzmem ya.
Petek mi yiyeceğim onu?
He ya.
Güzel güzel petek de olur. Şöyle sırlarını kesersin.
Hı hı.
Aç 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 aç.
Şuraya.
Bizim bir balcı Halil amcamız vardı da boyuna diyorum Halil amca diyorum sana Halil amca çok çalıştık biz. <laughs> Şöyle koyalım.
Şöyle dik.
Ee, en güzel bal hangisindeydi Adnan abi?
Yukarıda.
Yo yo şey kovan olarak bak.
Bu, bu, bu.
En ballı bu muydu? Aç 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 aç. Ha, hiç bal almadın mısın sen bu arada?
Bu arıdan hiç almadım.
Aç bakalım. Dur ona havuz vurulmaz bala. Sakın daha öyle bir şey yapma bak.
Yok. Şey kullanmayınca.
Evet. Şimdi sen biraz sen al da ben çekim yapayım Adnan abi de.
Buyur, buyur, buyur.
Ah. Güzel bir çekim yapalım şöyle. Evet arkadaşlar, Adnan abi güzel bir hasat yapıyor.
Bunun ortasında yeni gelmiş bir bal abi.
Evet. Bal var arkadaşlar. Enteresan bir şeyler.
Bunu ne yapalım? Şuraya mı koyalım?
Oraya bırakıver abi. Evet. Bir kat daha var arkadaşlar. Dördüncü katına çıkarmıştı Adnan abi. Ee, arıları. Fakat yani mevsimine göre silkeleyiver abi onu da boşlara. Oh. Bunu silkeleme Adnan abi de. Onu bir alalım, ondan sonra silkeleyelim. Çünkü sinirleniyor arı, biliyor musun?
Tamam. Hı hı.
Ben sana körükle tutayım. Adnan abi körükte almış. Adnan abinin körüğü <laughs> biraz eskimişti. yirmi yıllık var mıydı Adnan abi?
Vardı.
Vardır değil mi?
Vardı.
Benim de körük eskimiş. Benim de aşağı yukarı bir on beş yirmi yıllık vardı. Evet, çok güzel süzme bal arkadaşlar. Üstüne üstüne hiç araya indirmeye gerek yok Adnan abi.
Fırçalayalım abi.
Fırçala fırçala.
Şimdi ben de bugün süzmeleri alacağım. Allah nasip ederse. Yarın süzeceğim abi. Bugün sınav var öğleden sonra da.
Nasıl var abi?
Benim ilahiyat var. Bitiremediğimizde bir dersimiz, iki dersimiz var.
Evet.
Yaz okulu sınavı varmış. Başvuru yaptım ben de.
Hepsi böyle abi bak. Bunlar.
Ya Allah bin bereket versin. Böyle olur Adnan abi.
Bereket versin. Ha. Yani doğalı bu olur. Ben şekerle bunu düzeltebilirdim ya.
Evet.
Anlıyor musun?
Ama maşallah dolu aslında da yani şey olmuş.
Allah'ım. Hah, bak. Sırlıyor yani.
Evet. Ya biraz sıkışık olsaydı Adnan abi bir kat bir kat balı sırlı, komple sırlı alabilirdin de.
Evet.
Biraz arı şey olmuş arkadaşlar. Ee, arı çok az bir gevşek olmuş.
Doğrultu. <laughs> Hocamın doğrultusunda bunları yaptım ben.
Evet.
Bu ilk defa bakın.
Biz biz tavsiye verdik tabii.
Şuna bak. Heh, tam dolu bak.
Evet maşallah, yani bunlar petek bal olarak zaten Adnan abi bunları da yiyecek. Süzmek istediklerini süzecek. Bizde de böyle arkadaşlar. Yani benim e, bir on beş yirmi çıta balım normal sırlanmıştı. Gerisini sırlası diye hala bakıyoruz yani. <laughs> Meşeden geliyor herhalde Adnan abi bal.
Aç abi.
Maşallah endeki güzelmiş ha. Tam
Kasanın hepsi böyle abi. Ne yapalım, Allah vermiş böyle.
o. Maşallah maşallah. Onu koy.
Ama yavru var bunlar.
Koy abi. O nasıl olmuş öyle yavru, ta oraya yavru çıkmaz aslında.
Çıkmamış işte. Bunlar çıkıp
Üç, üst kata koyacaksın Adnan abi onu.
sonra alacağız yani. Şu yavrular çıkıyor.
Evet tabi tabi yavrular çıkınca alacağız onu. Üst katı komple alacağız. Senin burada aşağı yukarı daha on beş kilo balın var.
Maşallah.
Üst katta. Evet maşallah maşallah. Onda da yavru var abi. Dördüncü kata arı nasıl gitmiş de yavru atmış, ben onu anlamadım. Bakayım abi Adnan abi. Vallahi bunlar yavru çürüklüğü olabilir gibime geliyor da. Dur bakayım bir.
Çıkaralım abi. Çıkıyor.
Çıkıyor. Değilmiş arkadaşlar. Yavru çürüklüğüm var dedim, değil. Bir iki güne boşaltır onları zaten. Sen onu da koy. Kaç çıt oldu o? iki, dört, altı, sekiz, dokuz.
Dokuz. Dokuz çıtı.
Tamam. İyi, iki katla kurtaracağız arıyı. Kalan olursa şuna indiririz de.
Hı hı. Da tamam.
Bunu nasıl dörte, onu da al abi. Süzersin güzelce. Araya sokacağım diye uğraşma. Üstüne silkeleyiver abi. Hah öyle. Öyle tutamıyorsun. Tutamayınca da güzel silkeleyemiyorsun.
Petekleri eğer ki süzdükten sonra verecek olursan akşam ver abi.
Tamam.
<coughs> Arı yağmalattırma, tamam mı?
Tamam. Kapatalım.
Ondan sonracıma
Onun kapağını kapatalım.
bunun değil mi? Ötekine bez alalım de, değil mi? Kapak var mı orada?
Kapak var.
Evet arkadaşlar, şöyle Adnan abinin kazları var <laughs> maşallah. Bu sene iki tane mi oldu Adnan abi?
İki tane abi.
İyi maşallah. Bana baharda bunlardan yumurta ver de. Sen çıkartamıyorsun nasıl olsa.
İnşallah bakalım. Şunu kapatalım, buna mı alalım bizi?
Kapat abi. Kapat abi ona. Ha. Ama güzelce kapat. Dün abim de aç, açık bırakmış. Yağmalatacaktık az daha. Görmedim ben de. Şeyin mandalını kapat. Ha.
Tamam abi. Bakalım.
Evet arkadaşlar. Bunu bitirdik. Arkadaşlar videoyu çok da uzatmak istemiyorum. Adnan abinin şöyle üç kat şeyi var.
Daha bitirmedik.
üç tane katlı arısı var. Daha doğrusu dört tane. Hepsini alacağız. Maşallah daha çekiyor Adnan abi de. Ee, biz hem çekim yap hem şey yapamayacağız arkadaşlar. Videoyu burada kapatıyorum. Adnan abi buradan yurt dışındaki akrabalarına bir selam göndersin. Yurt içindeki, yurt dışındaki, sonra kapatalım.
Yurt dışındaki, yurt içindeki bütün hısım akrabaya, tanıdıklara selam.
Bal yemeye buyurun gelin Adnan abiye.
Balımızı yiyebiliriz. Buyurun gelin.
Her zaman bekleriz diyor arkadaşlar.
Evet.
Ee, hepiniz hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.